Suna'nın Elinden YouTube kanalındasınız. Fonda görmekte olduğunuz yapraklı ajurlu kazak çalışmamızın yaka bölümünde uygulandığı şekliyle son derece elastik hazır triko başlangıçları bugünkü çalışmamızda birlikte detaylandıracağız. Yakalar, robalar oynatma listemde de görebileceğiniz gibi hazır triko, açık veya kapalı yaka başlangıçlarını nasıl yapabileceğimize dair daha önceden hazırlamış olduğum çalışmalarda mevcut ki şu anda linklerini de sağ üst köşede gözlemlemektesiniz. Gerek çocuklara gerek büyüklere yaka hazırlıklarımızı yaparken ilmek sayımızı itinayla seçeriz. Çok fazla sayıda ilmekle başlarsak yakamız çok geniş ve omuzlara doğru kayan bir yaka haline gelebilir. Çok az sayıda ilmekle yola çıktığımızda da sıkı bir yaka olup baş içerisinden kolaylıkla geçmeyebilir. Gördüğünüz çalışma içerisinde beden kısmında uygulanacak olan sayıdaki ilmekle, yani sadece seksen sekiz tane ilmekle bu esnek yaka çalışması hazırlanmıştır. Benim kazağım beş altı yaşa uygun olarak çalışılıyor olmasına karşın bir mutfak gerecinden yararlanarak yakamızın ne kadar esnediğini de gözlemlemiş olalım. Esnek lastik uygulamalarını biraz önce gördüğümüz yakada olduğu kadar daha küçük formatlı çalışmalarda da yineleyebiliriz. Örneğin çorap başlangıcı, eldiven başlangıcı gibi veya kazak kollarının başlangıçlarında, bere başlangıçlarında ya da daha büyük formatlarda dikişsiz olarak etekten hazırlanan kazakların lastiklerinde uygulayabiliriz. İki ucu açık beş şiş şeklinde tabir edilen şişlerle çalışabileceğimiz gibi uzunca sayılan misinalı şişlerle de hazırlanabiliriz. İlmeklerimizi her zamanki gibi uzun kuyruk metoduyla sağ elimizle değil sol elimizle İtalyan metodu denen şekilde hazırlayacağız. Aslında oldukça aşina olduğumuz babaannelerimizin uyguladığı çorap lastiği metoduyla sol elimizde sapan işaretini oluşturup şişimizi ipimizin etrafında bir kez dolayarak ilk ilmeğimizi hazırlıyoruz. Şimdi önce arka taraftaki ipten bir ilmek hazırlayacağız. Arkadaki ipin altından, öndekinin üstünden ve şişimin üstünde bir ilmek. Tersini öndekinin altından, arkadakinin üstünden geçerek tekrar arkadan Arkadaki ipin altından, öndekinin üstünden. Tekrar önden, öndekinin altından, arkadakinin üstünden. Son kez arkadakinin altından, öndekinin üstünden. Öndekinin altından, arkadakinin üstünden. Bu metodu daha önce detaylı biçimde gördüğümüz için ilmeklerimizi hazırlayarak ilerliyoruz. İpimizi elimizden bıraktığımız anda herhangi bir düğüm oluşturmadığımız için bütün ilmeklerimizin sökülebileceğini, ayrıca ikili gruplar halinde ilmekler hazırladığımızı gözlemliyoruz. Birebir lastik çalıştığımız için çift sayılı ilmekle hazırlığımızı tamamlayacağız. Sıranın en sonunda ipimizi elimizden bırakırsak ilmeğimiz çözüleceği için kısa ipimizi bir tur daha çevirmek suretiyle bir iki ilmeği örene kadar elimizle zapt ediyoruz ve ters yöne dönüyoruz. Ters yöne döner dönmez ilmeklerimizin birbirinden farklı tipleri olduğunu, kiminin dibinde bir düğüm olmadığını, kiminin dibinde bir düğüm oluşturduğumuzu gözlemliyoruz. Dibinde düğüm olmayanları düz ilmekler olarak çalışacağız ve ilk sıramızda aralarından batmak suretiyle düz ilmeklerimizi örerek ilerleyeceğiz. Dibinde düğümü olanları ise ipimizi öne alıp ilmeği de sağ şişe geçirip tekrar ipimizi arkaya almak suretiyle örmeden sağ şişimize taşıyacağız. Bir sonraki ilmek bir düz ilmek, arasından batarak örüyoruz. Takip eden ilmek bir ters ilmek, ters ilmeği önünden ipimizle dolaşıp sağ şişe alıyoruz. Düzü örüyoruz. Tersi örmeden sağ şişe. Düzü arasından batıp örüyoruz. Tersi ip önde, sağ şişe alıp ipi tekrar arkaya alıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerliyoruz.
Bu aşamada sol şişiniz üzerinde ilmekleriniz dönüyor olabilir. Sağ şişteki örgünüzü ilerlettikçe sağ tarafta düzgün bir hat oluşturacaksınız. Sıranın sondan ikinci ilmeği bir düz ilmek ve kenarda kalan ilmeği bir ters ilmek olarak örerek sıramı tamamlıyorum. Gayet esnek, yumuşak bir örgü elde ettim. Ters yöne dönüyorum ve bir sıra daha düz bir satı halinde örgümüzü devam ettiriyoruz. Yine düz gördüğümüz ilmekleri bu kez ön tarafından batarak düz örgü şeklinde örerek ilerliyoruz. Ters ilmeklerin ön tarafından ipimizle dolaşıp ilmek sağ şişe. Düz ör, tersin önünden dolaş. Düzü ör, tersin önünden dolaş şeklinde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz.
Sıranın en sonuna geldiğimizde yine son ilmeğimizi bir ters ilmek olarak çalışıyoruz. Şimdi bir kez de ilmeklerimizi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı tane ilmeğimiz mevcut ve iki sıra düz satı halinde çalışmamızı uyguladıktan sonra şimdi sihirli halka metodunu uygulamak üzere misinamızın kablo kısmından geriye doğru çekerek ilmeklerimizi iki tane şişimiz üzerine kaydırıyoruz. İpimiz arka tarafta, hatta kısa ucu keselim. Uzun yumağımıza giden uçla ilk ilmekten başlayarak bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örmek suretiyle ilerleyeceğiz. Geride kalan şişi sağ elime alacak şekilde çekiyorum. Misinasıyla birlikte boşa almış oluyorum. İlk ilmeğim bir düz ilmek ve bunu bir düz ilmek olarak çalışıyorum. Takip eden ilmek bir ters ilmek. Ters ilmeğimi çalışıyorum. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters. Yani birebir lastik çalışmaya başladık.
Sağ taraftaki şişimiz doldu ve sol taraftaki şişimiz boşaldı. Şimdi yine sağ taraftaki şişimizi boşaltacak şekilde misinamızı çekiyoruz ve otomatik olarak henüz örmemiş olduğumuz ilmeklerimiz sol elimizde kalacak olan şişimizin uç kısmına doğru ilerlemiş oluyor. Sağ taraf boş. Son çalıştığımız ilmek bir düz ilmek. Takip eden ilmeği gördüğümüz gibi, yani zaten sırası geldiği gibi bir ters ilmek olarak uyguluyoruz. Bilahare düz, ters, düz ve ters, düz, ters. Sihirli halka metodunu uygulamak suretiyle bütün ilmeklerimizi birebir lastiğe çeviriyoruz. Sıranın sonu bir ters ilmekle bitiyor. Ve yine sol taraftaki şişimiz boşaldı, sağ taraftaki dolmuş oldu. Misinamızı geri çekerek örgümüzü yapmamıza izin verecek şekilde sol şişimizi dolduruyoruz ve devam etmeye hazırız. Sıradaki ilmek bir düz ilmek. Takip eden sıra başı burası ve ilk düz ilmeğimizi örüp ipimizi sıkıştırdıktan sonra sırayla bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzler düz, tersler ters. Sağ taraftaki şişim doldu ve sol taraf boşa çıktı. Sağı yine boşaltmam lazım. Misinamı çekiyorum. Sol taraf doluyor ve sağ taraftaki şişimi boşa alıp kaldığım ilmeğe göre bir düz ilmek örmüşüm ve sırada bir ters ilmek var. Ters ilmekten devam ediyorum.
Sıramızın sonuna geldiğimizde bütün ilmeklerimizi misina kısmımıza alıp yaptığımız çalışmayı gözlemleyelim. Bir yuvarlak form halinde gayet elastik, esnek bir lastik çalışmasını başlattık. Sadece ilk iki sıramızda ayrı ayrı ördüğümüz için küçük bir farklı açıklığımız mevcut. Ve şimdi çalışma parçamızı birkaç sıra sonra inceleyelim. Düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü şeklinde dikişsiz olarak ilerlettiğimiz uygulamamız son derece elastik ve daha önceki sıralarda uyguladığımız biçimde birebir lastik örgümüzü istediğimiz uzunluğa kadar devam ettiriyoruz.
Uygulamamızı tamamladığımızda ilk iki sırada düz bir satır halinde çalışmış olduğumuz sıralarımızın arasında küçük bir ayrışma noktası olduğunu gözlemliyoruz. İpimizin ucunu hemen yanındaki ilmeğin tepesinden ister bir tığ ister bir yün iğnesi yardımıyla arka tarafa aldığımızda bu ayrıklığı da göz önünden uzaklaştırmış oluyoruz ve iç kısımda istediğimiz kadar sıra ileri veya geri ilmekler arasında ipimizin ucunu götürmek suretiyle başlangıç sıramızı sabitlemiş oluyoruz. Kullanım alanı çok geniş olan çorap, eldiven, kazak manşeti gibi küçük formatlı uygulamalarda, kazak yakası, bere başlangıcı gibi orta formatlı uygulamalarda, hatta dikişsiz olarak başlanılan büyük kazakların etek lastiklerinde uygulayabileceğimiz esnek hazır triko lastik çalışmamızın sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.